Merhaba arkadaşlar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlere iki renkli çarkıfelek modelinin yapımını paylaşacağım. Bu model hürrem boncukla yapılıyor. İki renkli yapılıyor. Güzel bir model. Onun için gerekli malzemeler: 10 milim kurdaleye ihtiyacımız var. İki renkli 10 milim. Bir de hürrem boncuğu kullanıyorum. Ben ölçü kullanmıyorum. Ölçüyü kurdaleden yapıyorum. Şimdi ölçü yapımını göstereceğim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Elim altından kurtulmadı. Hepsi bir ayrı oldu. Ve iğneyi çekiyorum. Buradan kesiyorum. Bu benim için bir ölçü. 45-50 adet yapacağınızda böyle üzerine koyup buradan kesip böyle bir ölçü yapabilirsiniz. Ben böyle yapıyorum. Bunu üst üste koyuyorum ve birbirine tutturuyorum. Bakın birbirine tuttu. İğne takacağım yeri sivriltiyorum. İğnem herhangi bir yorgan iğnesi. Sivrilttiğim yerin bu tarafına batıyorum iğnemi. Öbür videolarımda da göstermiştim çarkıfelek modelini. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 krem oldu. Şimdi bordo 12 tane. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Bakın elimin altında hepsi bir ayar oldu. İğnemi itiyorum ve iğneme takıyorum burasına.
Ortalı taktım. Gülümüz oluştu. İğnemi çekiyorum. Burayı arkaya tutturduk ve el ütüsünü yapıyoruz. Gülümüz oluştu. Şimdi orta tomurcuğu için bordo kurdalemizin ucunu sivrilttik iğne takmak için. Tam ortadan 8 tane tel alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Elimin ortasına döndürüyorum ve tomurcuğum oluştu. Hürrem boncuğumuzu gülümüzün üzerine koyuyorum. Ve iğnemizi tam ortadan çekiyorum. Arkaya yapıştırdım. Ve gülümüz oluştu. Çok güzel doldu. Başörtüye tutturuyorken da buradan buradan böyle tutturabilirsiniz. Havluya da ortadan tutturabilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin.